Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kızlar bugün bir kışkırtma videosu yapalım diyorum.
<laughs> Kime ya?
Ne diyorsunuz? Babana.
Babama herhalde. Burada hepimiz varız.
Evet, burada hepimiz olduğumuza göre. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Babanızın en hassas noktası neresi? Arabası. Arabayı şimdi gidelim oyuncaklarla kaplayalım ve sonra onu çağıralım.
Nasıl kaplayacağız?
Bütün ayıları mayıları yığacağız arabaya.
Benim bütün ayıcıklarımı yiyeceğiz.
Yukarıda da koca ayılar var ya.
Tam koltuklara oturturuz onları da.
Evet, haydi.
Hadi. O zaman Öykü'nün odasına alalım oyuncakları.
Haydi. Öykünün odasından ayıları alıyoruz. Ayıları. <laughs> Evet, yukarıda da var.
Burada da var. Bunları da koysak.
Labubuları da al. Onları da al.
Şunları da bunları falan.
Tamam, onları da getir. Onları da götür. Yere atma Öykü.
Ben bunu çok sevdim.
Kucağına al.
Ben bunu aldım.
Kucağına al.
Aa, bunu ben almıştım sana.
Onları al. Onları al, al. Yukarıdaki büyük ayılar var ya, onları da alalım.
Siz bunları alın, ben yukarıdaki 3 büyük ayıyı alırım.
Evet.
Şu Patrick falan da var. Patrick Sünger Bob falan.
Onları da alalım. Ay, çıldırır.
Aa, peluş dünyası varmış burada.
Evet, Öykünün gizli peluşları.
Ben çok severim.
Bana da hiç vermiyor.
Bir sürü, bir sürü.
Vermem.
Aa, Moana.
Moana'yı mı? Bunu da sana aldırdı attı şuraya, haberin var değil mi?
<laughs> Evet, evet. Ay, bir aralar ne kadar çok bunu seviyordu ya.
Bu tişörtünü ebebekten aldık gidip utanmadan.
Evet, tişört.
Allah düşürdüm.
Biz bu şeye, ebeveğe alışveriş yapmaya gittik. Neydi o? Adı neydi kız onun?
Yoda.
Kıyafetleri asıl yani.
Yoda.
Baby Yoda.
Ha, Yoda'yı.
Dikkat et.
Aman dikkat et, kışkırtma yapacağız da diye yere yapışma.
Allah.
<laughs>
Evet, oradakileri al.
Buyurun.
At onları sen yere.
Bu benimdi.
At, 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 at aldıklarını. O neydi kız?
Biraz daha yukarı atsam tam kucağıma geliyor.
Demin adam gibi olan.
Bunu ilk defa görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Doğum günümde Çiğsem almıştı.
Evet, at onları orada. Bak bak. Bir tane de yurt dışından aldırdığı ayı var. Özel sipariş verdirdi.
Evet, bunun kıyafeti de var burada.
Kıyafeti vardı. Bak, kıyafeti de var.
Onu da göstereyim.
Gördünüz mü? Evet, astı bir de. <laughs> Hadi.
Ya poşet bir şey alalım, bu ne?
Hadi. Hadi şimdi onları taşıyalım gizlice görmeden. Öykü de yukarıdaki 2-3 ayıyı alsın gelsin.
Bunu alayım mı?
Al al. Al ne varsa.
Çakal var almışsın.
Evet, çakalı koy da değil.
Çakal. Bakayım. <laughs> Koy koy getir. <laughs> Onun ne işi var kız?
Delirsiniz ya.
Onu sana kim aldı?
Yağmur almış yanımda.
Yağmur aldı. <laughs> Şuradaki ayıyı da ver Öykü.
Kocaeli'ne Çakal konseri verdi Nisan'da, gidelim mi ister misin?
Ama siz üzgünüm ki 18 yaş altını almıyorlar. <laughs> Hayır, çocukları almıyorlar yazıyor.
<laughs> Alıyorum. Jojo değil konser.
Hayal kahvesine de almıyorlar. Hadi gidelim.
Hayal kahvesi alıyorlar sanırım.
<laughs>
Kapat şu kamerayı. Hayal kahvesine 18 artı konserle mi gidiyor ki?
Ben kartımı alayım.
Hani
Geliyor musun Öykü?
o zaman sen bana
Anne!
Ha?
koyuyorum, nasıl?
Yardım edin lan!
Bu yerleştirmek için uğraştırmayacağız.
Gel gel Öykü. Öykü gel.
Atarak geliyorum.
Kız telefonu attı bu. Saf.
Ay açacağım telefon.
Ayıcı atacağım diye telefonu mu attın?
Ne alakası var be, telefonum odamda.
Ha, ben de takır tukur bir şey düştü.
Anne babam onlar ne diye soruyor. Anne babam geliyor.
Allah'ım, oyuncaklara bak.
Bunları koltuğa oturtalım.
Bunları toplamazsanız yalnız bana kışkırtma olur, söyleyeyim size.
Bana kışkırtma olur asıl.
Ay.
Her şeyi yerli yerine koyacaksınız.
Double kışkırtma. Ay hadi evet hadi. Leo çıkmadan şuradan bir gidelim. Leo, Leo, Leo sen de onlara benziyorsun oğlum. Seni de arabaya koyalım bari. Arabadan çıkma.
O da bir ayıcık.
En azından. Hadi oğlum gidiyoruz.
Oh, bunu ön koltuğa koyayım mı?
Pembeyi öne koy. Hayır ona değil, pembeyi öne koy. En büyük o çünkü.
Yeşil.
3. Dur bir. Atmayın da yukarı.
Bak bak bak.
Ya bak.
Bak bak. Ay ayı gitti.
<laughs>
Ayı gitti.
Ya nasıl?
<laughs>
Sen bunu bunun önüne koyalım. Bu büyük çünkü.
Tamam doldurun oyuncaklarla.
Alıyorsun yerim ha. Oh canım benim.
Oyuncaklar.
Geliyor.
Al Leo. Leo sen de geç.
Atacağım, tutun, tamam mı?
Leo'ya da bakın.
Tamam.
Niye bilmiyorum ama Enes. Dur bunları öne oturtsak mı?
Kız böyle tek tek olur mu? Al avuçlayın gelin. Avuçlayın gelin.
Böyle yatsınlar.
Ay Leo'ya bakın. Evet oturtun oturtun. Yatırın yatırın ya da. Heh, yatırın.
Getir getir aşağı üstüne at böyle.
Neyi?
Getir araba.
İçinde oldu, sonra dışına yaparız. Allah düşüyoruz hepsi.
Hayır içini büyüklerle dolduracağız.
Evet. Şimdi bunları böyle dizin buraya. Öykü birden atma Öykü. Gel sepeti al gel.
Hem pisletmiş oluyorsun.
Bekle.
Evet.
Patrick'le Sünger Bob'u yan yana koyalım mı?
Tamam. Gel koy buraya.
Koyun dizin. Şuraları açık açık dizin.
Peki bunun göbek deliği şaka mı ya? Kim kesti bunu?
Neyin? Göbek deliği nerede kız?
Bu ne ya?
Ay iğrenç. <laughs>
Midem bulandı ya.
Ay onun göbek deliği mi varmış kız?
Ay yok yani.
Ay acaba nereye attılar?
Bebeğim.
Akıllı olsun diye hangi üniversitenin bahçesi? <laughs> Bak şöyle dizin, böyle dizeceksiniz.
Çok pis, iğrenç hissettirdi yani. Evet, getirsin Öykü devamını.
Getir.
Bir kat daha çıkalım mı üstüne?
Bir kat çıkmayalım. Bence şu önü kaplayalım bir.
Yok hayır, evet önü kaplayalım daha çok gözükür.
Evet. Leo'ya bakın, ne olduğunu anlamadan bakıyor orada.
Sünger kaka.
Diyor içeri.
Yalnız arabamı çizdirmeyin, arabayı çizdirmeyin. Bu sefer gerçekten kaka olur. <laughs> Evet.
Ya bura bomboş.
Koy, koy. Önemli olan içi, önemli olan dışı gel.
Önemli değil. Gel nabızı.
Dışına koy.
Ah bu ayakta duruyor.
Dışına koy, dışına.
Bir dakika bir dakika.
Dur Mickey ile Minnie yan yana durabilir mi lütfen?
Çok tatlı olmadı mı?
Evet.
Anne çek burayı.
He?
Çek burayı. Aa ben de kapıyı koyacağım dur.
Dur.
Dur ya dur. Çizildi araba.
Kızım çizilir, kız öyle atılır mı kız?
Çizildi. Dedim ya alım elimden çekip koyuyor.
Göçertecek arabayı.
Abartmayın.
Hayır.
Şuraya koyacağım.
Biraz dağınık koyun, dağınık. Şu yani şey kaplasın şu şey kısmını, ön kısmı.
Aynen. Anne, ay anne diyorum, dört tane.
Heh. Koyun, dağınık koyun oyuncakları.
Masa. Kapının, hayır niye alıyorsun?
Şöyle dağıtın, dağıtın.
Önde gözükmesi gerekiyor ya.
Evet. Evet ön. Herhalde. Şöyle şuraları, ayıları falan şuralara koyun.
Ay onları da alalım o zaman. Arkadakileri koyabiliriz.
Koy. Koy koy.
Masa.
Bak birden sert olan şeyleri atmayın ha.
Bak bana da.
Sert olanları.
Vallahi kışkırtma sana olur.
<laughs>
Senin araban. Aç aç aç.
Ay vallahi ben sinir krizi geçiririm.
Kapat ne gelmesin. Oradaki de bunu da al.
Evet.
Leo! Seni de öyle koyalım mı?
Leo'ya bakar mısınız? Ne yapıyor? Leo ne olduğunu anlamıyor şu an.
Ay bunun gözü gittik. Bir dakika, bismillahirrahmanirrahim.
Tamam mı? Tamam. Oldu mu?
Ne oldu? Ama şunlar çok şey üst
İçi dışını kapladık.
Ha?
üste yığmışsınız.
İçini dışını kapladık.
Evet, kapladık.
Onları da vururum.
Güzel oldu bence. Tamam. Kızlar hazır mı?
Evet hazır araba.
Leo çeker misin?
Ay Leo'ya bakın.
Leo da hazır.
Leo şoför koltuğunda. <laughs> Çok tatlısın oğlum. Ay. Hadi babanızı çağırın. Çıkarma onu. Çıkar şimdi o. Kapat. Kapat.
Çıkar mı?
Kapat kapat kalsın.
Seviyor zaten arabada takılmayı.
Hadi babanızı çağırın. Gidelim hadi baba, geciktik deyin.
Bak şunu alayım da.
Şundan. Hadi.
Baba!
Baba.
Hadi gel, gecikeceğiz.
Hadi. Hadi geciktik ya.
Gecikmeden gidelim hemen.
Kafeye mi geciktiniz?
Hayır git evet. Antrenman var sonra.
Evet oradan sonra antrenmana geçeceğiz.
Evet hadi.
4'te antrenman.
Hayır olsun. Vakit kaybetmeyelim.
Evet biraz daha otururuz diye düşündük kafede.
Hadi. Ha? Ha?
Kaçta geleceğiz? Leo'yu alayım mı ben ya? Onu gezdiririm biraz daha.
Leo'yu alırsın alırsın. Leo zaten bindi bile arabaya. Haydi. Kapatın.
Gel gel.
Gel gel. Ay dur la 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 la.
Ne oluyor be?
Evet.
Niye şarkı söylüyorsun? Şarkı söylüyorsun gözüm.
Hay. Hadi oğlum ya.
Ne var, günlük vlog mu?
Ha?
Evet. Evet günlük vlog.
Evet, günlük vlog çekiyoruz.
Evet hadi.
Şu biraz hızlı ol ama ya.
Ayakkabı mı giyiyorum ben?
Çok güzel tatlı yiyeceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Tatlı yemeğe geç kalmayalım, biter yoksa.
Öyle yani.
Tatlı, evet evet, tatlı yemeğe geçmeyelim. Dün baktık bitiyordu. Bayağı kalabalıktı.
Biter falan çünkü evet çok kalabalık yer.
Masal yiyemediği için zaten içinde kaldı. Hadi gidelim.
Leo nerede?
Leo arabada.
Arabada koyduk onu.
Arabada arabada. Na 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 na.
Nasıl beğendin mi?
Nasıl?
Nasıl? Kapladık, böyle gideceğiz.
Böyle yapıştırdık, çok güzel oldu.
Böyle gidilir mi ya?
Evet, böyle gideceğiz ya.
Yapıştırdık bak çıkmıyor. Bak çıkmıyor.
Evet. <laughs>
<laughs>
Bak içeride de var bir tane.
Bak içeride de var ama o canlı.
İçeride de var. Canlısı var. Bak <laughs> şoför koltuğu da dolu.
<laughs>
Şoför, evet.
Ben miyim bu?
<laughs> Aa, Leo sen burada mıydın oğlum? Evet, hadi artık gidebiliriz.
Nasıl gideceğiz böyle?
Vay, böyle gideceğiz ya. Bizim arabamız böyle renksiz duruyordu.
Evet. Renksiz duruyordu.
Evet, gri gri soluk soluk duruyor. Bize böyle bir şey yapmasın.
Bak burada.
Evet, birazcık farklı olsun ya.
Kızım böyle gidilir mi?
Hay böyle gideceğiz.
Gidelim.
Biz böyle gitmek istiyoruz.
Böyle gideceğiz evet. Hadi binin artık.
Hadi.
Nereye bineceksiniz? Zaten yer yok.
Ya var biz böyle
Hayır ya. Biz böyle, evet böyle gideceğiz.
Ya ciddi misin?
Olsun, ben bu da yukarıda otursun.
Evet, o da yukarıda otursun.
Ben binerim buraya, sıkıntı yok.
Evet, sen de onu kucağına al. Ayıyı kucağına.
Bak ben hazırım.
<laughs> Kaza yapayım.
Sen de ayıyı kucağına al.
Ya hadi alın şunu gidiyor.
Ya hayır ya.
Hayır ya, hayır. Biz böyle gitmek istiyoruz.
Böyle.
Ayıyı kucağına al. Ayı, ne oldu, sinirleniyor musun? <laughs> Ha,
Ya
Bak ben hazırım.
ne?
bak böyle gidilir mi?
Ne?
Gidelim.
Gidilir. Değişik olsun ya.
Ha.
Ayı, hayır, ayı kucağında. Ayı araba koltuğunda.
Bak böyle gidin.
<laughs>
Şoför koltuğunda oturacak.
Gel ortama oturtabilirim anne.
Hayır, şoför koltuğunda.
Ya saçmalama Leyla bak.
Hayır. Bin hadi. Leo'yu da alın. Leo'yu da alın.
Gel gel. Gel oğlum.
Gel oğlum.
Gel. Ay zıplayamadım manyak. Gel.
Zıp zıp oğlum. Aferin. Aferin.
Bakın ben rahatım.
Hadi al bunları da.
Hayır ya.
Hayır.
Hayır. Böyle.
Ver onu yanıma koyayım anne.
Tamam hadi yanına koy. Ama bunlar böyle duracaklar. <laughs> Ay çok. Evet bakayım.
Leo arkadaş geldi.
Ay, evet çok güzel oldunuz. Harikasınız. Hadi.
Hadi bin.
Hadi.
Ya.
Ha. Bin gidiyoruz işte.
Ya böyle
Ya ne sinirleniyorum? Böyle gidelim işte.
ya gidilir mi böyle ya? Hele bir de ben süreceğim.
Gidelim. Evet. Ne var?
Ne diyecekler?
Şey, Cem nasıl?
Cemoş derler.
Cem Hoş ne kadar renkli bir adam. <laughs> Ay köpek, köpek var. Ay dur.
Gel Leo gelsin istersen. Baba nerede?
Gidiyor mu?
Hadi al şunları da gidiyorsak gidelim vallahi ya bak.
Tamam be. Sen de hiç renkli değilsin ya.
Evet ya.
İki şöyle eğlenerek gidelim dedik şöyle.
Ya böyle gidilir mi? Allah aşkına böyle gidilir mi ya?
Evet ya.
Evet, ne var?
İçinizde bir al ya sen, mantıklı olun biraz ya, bari biriniz mantıklı olun.
Hayır, çok güzel
Hayır.
Gayet de rengarenk oldu.
gidilir.
Evet.
Allah Allah, sen de hiç.
Tam rengarenk siz gitmek istiyorsanız gidin ama ben böyle gitmem yani.
Sen beğenmiyorsun. Ya gidersin, ne olacak?
Hatta sen de renkli tişörtlerinden giy.
Tanıdıklarım var sitede ya.
<laughs>
Ne olacak sitede arkadaşların dalga mı geçecek seninle?
Evet, inin kız, topluyoruz.
Kızım sitede arkadaşlarım dalga geçmez benimle de yani böyle. Zaten önümü göremiyorum ya.
İyi be.
Hayır.
Tamam be, çık hadi. Çık, topluyoruz.
Ben gitmem öyle zaten ya.
Tamam, topluyoruz. Öf.
Eğlenceniz yok.
Hiç eğlenceniz yok.
Ya bu eğlence değil ya.
Eğlence ya.
Ya önümü göremiyorum.
Millet arabalarını çiçeklerle süslüyor. Biz ayılarla süslemişiz. Ne olacak? Daha sevimli.
Evet.
Bence gelin arabaları da böyle olmalı artık.
Bence de. Artık böyle olmalı.
Ne öyle? Koy kızı. Aa, çok güzel oldu. <laughs> Onun götüne bant yapıştır. <laughs> Ayıcık kedi.
Göt mü?
Evet.
Ne diyorsun?
Diyorsun oğlum.
Ay hadi. Babanı kışkırttık ve sinirlendi artık. Bilmiyorum bizi götürür mü bilmiyorum.
Ne demek niye sinirleniyorsun ya? Bu şu mantıklı mı?
Ya
Ya şimdi
Mantık.
mantıklı ya.
şurada...
La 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 la
<laughs>
<laughs> Aa, maça gidin bir dahakine.
la.
Böyle. Buna da Galatasaray forması.
Bunu sarı kırmızıya boyayın.
Forması giydirirsiniz.
Aa, çok iyi.
Hatta şu kırmızıya ona daha güzel olur.
Evet.
Evet evet, bir dahakine maça böyle gidin.
Ya sen fikir verme ya.
Ya niye ya?
Allah aşkına sen fikir verme ya.
<laughs>
Ya benimle evlenmek senin fikrin miydi?
Hayır, zorla evlendirildim. <laughs> Ay, hadi.
Ya niye ben bunları tutuyorum şimdi ya?
Hadi onları git yerleştirsen, biz gidiyoruz.
Ben niye yerleşmiyorum? Vallahi yerleştirmem ya.
Ay, ayıcık düştü. Ayıcık düştü.
Anahtarı verin.
Anahtar nerede be? Kapının dışındaydı anahtar.
Ben değilmiş.
Ha, iyi. Hadi kızlar toplayın gidiyoruz. Arabamız olmadı ama tatlı yemeğe gelebildik yani. İyi, daha fazla sinirlendirmedik. Tatlı yemeğe de gelemeyebilirdik. Çok şükür
Yani şu an çok mutluyum.
tatlıları gömdüler. Bir tanesi böyle Milka mıydı bu?
Hı hı.
Evet.
Milka, Oreo ve brownie miydi bu?
Brownie. Hı hı.
Bu da tiramisu topları.
Tiramisu topu.
Şu popüler olan tiramisu topları. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bizim yaptığımız daha güzeldi.
Evet bu arada.
Ay evet. Bence de. Hadi afiyet olsun. Yiyin, sonra gideceğiz eve. Sonra Masal'ın voleybolu var. Yine. Neyse, haftaya cumaya kadar yok galiba.
Yarın Ecinler geliyor.
Heh. Evet, yarın bir kişi daha ekleniyor aranızda. Bir de küçük ekleniyor.
Ece
Bakalım neler bekliyor.
bekleniyor.
Ne yapıyorsunuz kız siz?
Yemek yiyoruz.
Yemek yiyoruz.
Aa!
Ne yapıyorsunuz ya?
Yemek yiyoruz.
Masal ablanız geldi.
Ablamız.
<laughs> Masal ablanız geldi.
Her yaşta.
Burada da kamerayı açmışlar.
Duşta.
Duşta kız. Ne yapalım?
Hayır değil.
Hayır, duşa girdi.
Duşta.
Girmedi. Kapısının önünde bekliyor duşun.
Niye?
Bilmem, sen ne yapıyorsun?
Masal.
Tuğçe'yle.
Girmedin mi duşa?
Girmeyi düşünüyor musun? Sordum.
Karnınız acıkmadı mı kız sizin?
Yo.
Hayret vallahi.
Arkadaşlar valla bizden beklenmez bir durum yaşıyoruz şu anda. Acaba
Ben her gün arpa yapayım size. <laughs> Arpa şehriye.
felç kaldım.
Her gün arpa şehriye yapayım. Anca doyuyorsunuz demek ki.
Evet anne ben düşeceğim ha.
Hadi ne yaptınız şimdi bu zamana kadar?
1,5 saattir tırnak törpülüyorum. Ben getir.
Evet.
Öykü bana törpülettirdi. Ben artık ikinci elimde.
Evet. Sen kendi yaptın mı tırnağını?
Bir dakika bir dakika düşüyorum ben.
He?
Düşüyorum bir dakika.
Kendi tırnağını yaptın mı?
Yapmadım tabii ki, sadece törpüledim.
Allah'ım yarabbim. Daha yapamadınız tırnak yani.
Yapacağız daha.
Kaç saatiniz var?
Yapacağız.
Antrenmandayken beni yapıyorlardı herhalde.
Evet. Sen daha antrenmandaydın. Bunlar tırnak yapıyorlardı.
Evet.
Oturmaya da bak.
Gel alacaklar.
Allah.
Dur ha.
Kafayı yemişler ya. Vallahi kafayı yemişler. Hadi bir yemek ne zaman tahmin yersiniz?
Tamam. Hadi şimdi yiyelim.
Acıkınca.
Hayır hayır hayır.
Hayır şimdi değil.
Ben bilmiyorum.
Yarım saat.
Yarım saat.
Hadi ya şunu da törpüle.
Tam masal
Son üç, son üç.
banyodan çıksın falan filan öyle.
He.
Hadi. Hadi bakalım.
Bacağım.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Çok yapıyoruz.